Merhaba arkadaşlar, A yüz bire bu hafta yani üç Eylül'de hangi aktüel ürünler gelecek gelin birlikte hatırlayalım. Singer'den dikiş makinesi geliyor beş yüz yirmi dokuz liraya, uzun süredir beklenen bir üründü. Bu da gelecek bu hafta Perşembe günü. Aprilla'dan şarjlı epilatör seksen dokuz doksan beş, yine bu da çok sürekli gelen ürünlerden. Phantom Cyclone elektrikli süpürge bakıyoruz sekiz yüz elli watt gücünde ve gördüğünüz ön taraftaki toz haznesi üç litre kapasitesi var. üç yüz kırk dokuz lira. Bu arada bu tahmin değil gerçek katalog arkadaşlar, haberiniz olsun, onu söyleyelim. Arzum Starry El Blender seti kırmızı renkli ve farklı uçları var. yüz altmış dokuz T L. Akel'den Midi Fırın. Akel markası çok sık gelen bir marka değil. Eğer ihtiyacı olanlar varsa özellikle bu markayı bekleyenler alabilirler. yüz seksen dokuz T L. Aprilla profesyonel şarjlı saç kesme makinesi yüz on dokuz lira. Bu arada videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Tüm ürünleri böyle güzel net resimlerle sizlere tekli sunum halinde yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. iki bin yüz doksan dokuz liraya High Level'dan güzel bir televizyon gelecek. Dahili kablosuz internet alıcısı ve dört K çözünürlüğü destekliyor. Elton otuz iki inçlik uydu alıcılı L E D T V var. Bu daha ekonomik, daha da küçük. seksen iki santim genişliğinde sekiz yüz doksan dokuz lira. Aprilla'dan saç düzleştirici bir abonemiz sormuştu. Ben de araştırdım. iki yüz otuz santigrat dereceye kadar sıcaklığı yükselebiliyormuş. kırk dokuz doksan beş. Seg'den çamaşır makinesi maalesef beş kilogram kapasitesi var. Biraz daha fazla olsaydı keşke diyoruz. dokuz yüz doksan dokuz lira. dört raflı çok amaçlı dolap yüz kırk santim yüksekliğinde altmış santim genişliğinde yüz yetmiş dokuz T L. dört kişilik ahşap katlanabilir masa sandalye seti de üç yüz kırk dokuz doksan beş. Gölgelikli salıncak arkadaşlar. Bu da iki yüz seksen dokuz doksan beş. Böyle diğerlerine göre biraz daha küçük ama fiyatı da gayet hesaplı bence. Borcam oval kapaklı tencere yaklaşık üç litre hacmi var. otuz beş T L. Seramik sunum tabağı on yedi buçuğa on bir santim ebatlarında dört doksan beş tanesi. Hızlı hızlı geçiyorum. Detaylı olarak anlatmıyorum. Zaten detaylı bir anlatım videomuz var değerli arkadaşlar. Hatırlayalım diye. Çok öncesinden verince bazen akıldan, e, gidiyor. Cam matara çeşitleri dört yüz yetmiş cc on iki buçuk lira. Bir de desenli termos var. dört yüz on cc daha küçük. Bunun da fiyatı on dört doksan beş. Erzak kabı bir buçuk litrelik, büyük gibi duruyor ama küçük bu. üç buçuk lira. Cam kare kavanoz bir buçuk litrelik olanları var. dokuz doksan beş. Özellikle siyah rengi ben çok beğendim. Siz hangisini beğendiniz? Pembe mi siyah mı? iki litreliği de var. iki litreliği de on iki buçuk T L. A yüz bir'den gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kahve, çay ve şeker dekoratif saklama kabı üçlü dokuz doksan beş. Metal tepsi de var. Kaç tane? sekiz tane farklı deseni var arkadaşlar. dört doksan beş.
Salata kurutucu, bunun da iki farklı rengi daha var. on iki doksan beş, beş litrelik. Mini mutfak gereçleri, rende, fırça, spatula, hamur kesme, e, aparatı, soyacak var. beş doksan beş her biri. Kilitli saklama kabı Herevin markasının iki nokta iki litrelik dokuz doksan beş. Cem Nero yanmaz yapışmaz midi ürünler var. Mesela şu krep tavası yirmi iki santim, sütlük on altı santim, sahan on sekiz ve tava yirmi santim. Tanesi bunların on dokuz doksan beş. Arkopal yemek tabağı ve kasesi dört doksan beş, on altı santimlik kase, bir de yirmi santimlik servis tabağı var. Yine aynı fiyat dört doksan beş. Luminarc Arkopal fırın kabı yirmi altı santimlik kocaman bir, e, kap, içinde de güzel bir patlıcan yemeği var sanki, yirmi iki elli. Luminarc opal kase, bu da arkadaşlar yirmi yedi santim kocaman bir kase on dört elli. Luminarc'tan pizza tabağı da var otuz iki santim, zaten büyük oluyor herhalde değil mi? Pizza tabakları hanımefendiler daha iyi bilir, on dört elli. Luminarc'tan oval servis tabağı da var otuz üç santimlik on dört elli yine onun fiyatı. Kare çift taraflı beslenme kabı üç doksan beş, okulların açılmasına az kaldı. Uzaktan eğitim başladı malumunuz. Mini yuvarlak saklama kabı üçlü üç doksan beş. Bu da arkadaşlar kare yumuşak kapaklı beslenme kabı aynı fiyat. Bu plastik ürünlerde ne alırsan üç doksan beş yapmışlar. Saklama kabı var iki litrelik. Bunun da fiyatı aynı. Su şişesi var dört yüz mililitre, yine aynı fiyat üç doksan beş. Nilsson üçlü topraklı priz var. Bir de üçlü Golyat var. İkisi yirmi iki doksan beş. Küçük makyaj organizeri. Bunu da özellikle bir hanımefendi ısrarla soruyordu yorumlarda. Gözü aydın dokuz doksan beşe bu geliyor. Ayrıca daha da büyüğü var. Böyle altı çekmeceli filan. on dokuz doksan beşte bunun fiyatı. üç Eylül A yüz bir aktüel ürünlerinde ev gereçlerinde basınç göstergeli ayak pompası yirmi altı doksan beş. Kaymaz tabanlı kadife yolluk üç metrelik olan altmış dokuz doksan beş iken aynı yolluğun yüz elli santimlik olanı var. O da otuz dokuz doksan beş arkadaşlar. Lüks masa örtüsü yüz elli iki yüz santimlik yirmi dokuz doksan beş. Güneşlik yüz elli iki yüz on santim. Güneşlik de uzun süredir gelmiyordu. İhtiyacı olanlara duyurulur. yirmi dokuz doksan beş. Xiaomi Earbuds S Bluetooth kulaklık yüz otuz dokuz lira. Xiaomi, e, kalitesini ben, e, seviyorum. Güzel oluyor. Reeder P on üç Blue cep telefonu üç gigabayt RAM on altı gigabayt dahili hafıza bin iki yüz doksan dokuz T L.
Piranha akıllı drone yüz doksan dokuz doksan beş, geçen haftalarda gelmişti, yine gelecek. Piranha Gaming klavye, oyuncu arkadaşların gözü aydın, otuz dokuz doksan beş, ışıklı hem de. Piranha Gaming kulaklık, bu da kırk dokuz doksan beş, kablolu arkadaşlar, bu haberiniz olsun. Piranha Gaming Mouse var, bu da kablolu, yedi farklı düğmesi var, yirmi dokuz doksan beş. Piranha bin amperlik Powerbank kırk dört doksan beş, on bin amperlik özür diliyorum. Piranha Stereo bir artı bir hoparlör, üç farklı rengi var, yirmi dokuz doksan beş. Piranha Gaming kulak içi kulaklık otuz dokuz doksan beş arkadaşlar, mikrofonlu bu arada. Piranha U S B P C oyun kolu kablolu şekilde yirmi dokuz doksan beş, titreşimli hem de. P U B G oyun kolu var on dokuz doksan beş, P U B G hayranları, e, mutlaka bilirler. Triathlon'dan da egzersiz, e, malzemeleri var. Mesela trambolin iki yüz yetmiş dokuz doksan beş, bantlı hem de kenarları. Triathlon metal şınav barı yirmi beş doksan beş çifti. Triathlon'dan egzersiz tekerleği, bu da arkadaşlar yirmi iki doksan beş, daha önce de gelmişti. Triathlon sayaçlı atlama ipi, kaç tane ip atladıysanız orada görünüyor, on doksan beş. Pilates matı yüz seksen altmış bir santim ebatlarında yirmi dokuz doksan beş. Triathlon bel inceltici disk kırk dört doksan beş, farklı hareketler yapabiliyorsunuz. Çok yönlü karın ve bel egzersiz aleti kırk dokuz doksan beş. Marie Claire bayan dantelli slip ikili altı doksan beş. Marie Claire bayan dantelli bralet on yedi doksan beş arkadaşlar. Silk Blue by Model Boxer iki tanesi on iki doksan beş. Silk Blue A yüz birin iç çamaşırı markalarından. Aynı markanın bir de kız erkek çocuklar için soket çorabını alabilirsiniz. üç tanesi altı buçuk lira. Erkekler için kemer dokuz doksan beş. Bunlar, e, suni, e, deri arkadaşlar. Tabii normal gerçek deriyi bu fiyata alamazsınız. Oyuncak mutfak seti yirmi bir doksan beş, içinde birçok aparatı var. Oyuncak lisanslı top, Barbie, arabalar, Frozen ve Mickey Mouse lisanslı altı doksan beş. Oyuncak ev seti yirmi dört doksan beş. Oyuncak ilk arabam kırk dört doksan beş. Bu gerçekten, e, güzel bir ürün. Çocuklara böyle evin içinde en azından. Oyuncak tekerlek telefon dokuz doksan beş. Ve son ürün, e, oyuncak tabanca, ucunda da böyle, e, süngerden mermileri var. on dokuz doksan beş.